Şimdi buraya gelecek canlar buradaki halkın içerisinde alacakları olan, vereceği olan gelsin, haklı, hakkını istesin. Buyur baba, Allah Allah eyvallah. Buyurun gelin.
Gel şuraya.
Buyurun gelin. Koca baba gel.
Ne, ne? Yok
Ali bak tutur Hacı
Koca baba
baba gerek yok.
Bayram olsun.
gel.
Yok şimdi delil yapmayacağım.
Yok babam yok, delil yok.
Sen müsaade et. Sen bir zahmet burayı
Sen şimdi geri çek onu.
O dursun bir dakika Ali.
Sen
Ali bir dakika babam dursun. Ey cemaat! Bu can Hazreti Muhammed Mustafa'nın kurduğu yol, Hazreti Hüseyin'in yürüttüğü varsa istesin diye, yani bu dünyada göçmüş gibisine, kimsesine, kimseye borcum varsa, bir kuruşum varsa beş kuruş vereceğim hesabına buraya şey yapmaya geldi.
Elleme. Bırakma Ali.
Bu canda hakkı olan hakkını talep eylesin.
Hak Cem'de.
hak cemde.
Bu Yürü Veli, Hünkar Hacı Bektaş Veli, Ali
Allah Allah.
Yanımız düzgün, içimiz insar, dışımız Muhammed Mustafa. Muhammed Mustafa'nın, Ali el Murtaza'nın katarında, didarından ayırmasın.
Allah Allah.
Şah-ı Merdan'dan ola. Gel. Şimdi seccadeye şey yapın. Seccadeye şey şey yap.
Seccadeye niyaz et.
Eline şey yap.
Bir dakika.
Kalk. Kalk.
Kalkma. Kalkma baba.
Öyle kalkma.
Erenler geldiğin Ali yolu, durduğun Mansur Dağı, gördüğün hak dileri, hak cesetine can verdi, kalbine iman verdi. Erenler meydanında ne gördün ne işittin.
Allah Allah.
Allah eyvallah, döktüğün varsa doldur, ağlattığın varsa güldür, doğru gez, dost gönlünü incitme, yalan söyleme, kov, kov, kovlama, haram yeme, zina etme, elinle koymadığını alma, gözünle görmediğini söyleme, gelme gelme. Gelenin malı, dönenin canı olmaz. Söylediğin meydanın, sakladığın senin. Allah eyvallah. Ayağa kalkın.
Bak elim gibi doğrudur.
Kaldır.
Şöyle niyaz etsin.
Vallahi
İlkin mi?
Niyaz etsin şöyle.
ayaklarım valla.
Yes, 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 yes.
Bir niyaz et. Niyaz.
Halka.
Halkayı, halkayı.
Halka.
Halka şöyle niyaz edeceğim mi?
Halkayı şöyle niyaz et. Tekrar duracağım.
Ha bak.
Niyaz et
Dört köşeye, dört köşeye.
Niyaz et.
Dört köşeye. Cebrail, İsrafil,
Adem Türkiye Ali. Ekrem Türkiye Ali.
Allah.
Mikail,
Adem Türkiye Ali. Allahümme salli ala seyyidina
Ay şey, şey, tekrar tekrar. Erenler meydanında pir huzurunda Allah, Muhammed, Ali ve evlatları hak mı? Dört kapı, kırk makam hak mı?
Boynunu sağa kır.
Boynunu sağa kıracak.
Boynunu sağa kıracaksın.
Sağa kır bana.
Bunları hak ediyorsun.
Bana taraf. Bana taraf.
Sağ taraf,
Bana taraf.
Sağ taraf. Ha öyle.
sola değil.
Ha.
Dört kapı. kırk sekiz Cuma hak mı? on iki Mahi Muharrem hak mı? yedi Hıdır, Hıdırellez hak mı?
Haktır.
Kapı komşu hak mı? Hak ettin, boynuna borç ettin. Bunların şeylerini yapacaksın.
Getirecek.
Tekrar niyaz et, kalk.
Niyaz et.
Niyaz et.
Niyaz et kalk.
Bir daha dur.
Tecelli temenna nur ola, gönüller bir ola.
Allah Allah.
Cehennem yüzü görmeye, dil bizde nefes, nefes Hazreti Muhammed Yer şehri mümine yali, hacın kabul olsun.
Allah Allah.
Ya Niyazi tamam. Gel bak.
Mevlidin mübarek hacın kabul olsun.
Eyvallah. Cümlemizden Allah da sizlerin razı olsun.
Allah Allah.
Allah diyelim Allah.
Cümleden ayrılma.
Yardım et.
Gel baba, gel.
İki dizin üstüne
İki dizin üstüne bir otur, oturacaksın hacı emmi. Heh. Bir soru soracağım.
Yardım et. Yardım et. Yardım et.
Ey Cem erenleri!
Heh.
Bu can Hazreti Muhammed Mustafa'nın kurduğu Hazreti Hüseyin'in yoluna gidiyor. Bu canda alacağı, vereceği olanlar bu, bu cemde istesinler. Belki vereceği vardır, hakkı, haklarını istesinler. Burası bir hak divanı. Hakkı olan hakkını talep eylesin bu cemde.
Hak Cem'de.
Hakkı olan hakkını talep eylesin. Hakkı olan hakkını talep eylesin. Allah cümlenizden razı olsun.
Allah Allah.
Niyaz et ayağa kalk.
Niye hacı bu?
Niyazi.